Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi de sizlere birbirinden şirin yelek modelleri paylaşacağız. İster kız bebekleriniz için, ister erkek bebekleriniz için yapabileceğiniz birbirinden farklı modeller. İstediğiniz rengi istediğiniz modelle değiştirerek kız modeline ya da erkek modeline çevirebilirsiniz. Sizler de bunun gibi ve daha fazla paylaşımımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak bizleri takibe alabilirsiniz. Sizler için derlediğimiz birbirinden güzel modelleri hep birlikte göz atalım.